Bugün önümde görmüş olduğunuz Philips'in Qi kablosuz şarj istasyonunu birlikte inceleyeceğiz. İsterseniz hemen gelin başlayalım. Neler varmış? İlk önce kutunun içerisine bir bakalım. Kutusunu hemen bir açayım. Bizi bir koruma kılıfıyla birlikte karşıladı. Kutumun içerisinden çıkanlarla devam etmek istiyorum. Bir adet hızlı başlangıç kılavuzumuz çıkıyor. Bir tane de kablo geldi. Şöyle tip C'den tip A'ya bir kablomuz bulunuyor. Onu da kenara alayım hemen. Koruma kılıfından ürünümüzü çıkartmak istiyorum. Bizi bu şekilde beyaz bir tasarımla karşıladı. Ortalığı toplayayım, ondan sonra tasarımsal detaylarına birlikte bakalım. Evet, ortalığı toparladım. Yine karşınızdayım. Öncelikle ürünümüzün tasarımına bir bakalım. Çünkü oldukça şık gözüküyor ve en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de ince olması, masamızın üzerinde veya herhangi bir yerde rahatlıkla kullanabileceğimiz anlamına geliyor. Hemen şöyle arka kısmına çevirdiğimde ise kaymaz pedlerimiz bulunuyor iki tane. Ürünümün üst kısmına geldiğimde ise bir tip C girişimiz bulunuyor. Güç girişimiz, yani şarj aktaracağımız giriş buradan sağlanıyor. Ürünümüz oldukça hafif, rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Ufak bir çantaya da rahatlıkla sığacaktır. Bir el kadar diyebilirim. Şöyle göstermem gerekirse. Üst yüzeyine geçmek istiyorum. Ürünümüzün kayma önleyici bir tasarımı bulunuyor. Üst tarafında, yani telefonumuzu koyduğumuzda telefonumuz şarj olurken titrediğinde telefonumuzun kaymasını önlemesine yardımcı oluyor. Örneğin telefonumuz şarj olurken titreşim halinde birisi aradığında bir gelen çağrıda telefonumuzun düşmesine engel oluyor. Qi destekli tüm cihazları ürünümüzle kullanabiliyoruz, şarj edebiliyoruz rahatlıkla. Ürünümüz bizlere 15 Watt hızlı şarj imkanı sunuyor. Hızlı şarjın yanında %75'e kadar şarj verimliliği de sağlıyoruz. Çoğu telefon kılıfıyla da ürünümüzü rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz üzere ürünümüzde aynı anda 3 tane cihazımızı şarj edebiliyoruz. Cep telefonumuzu, akıllı kol saatimizi ve kulaklıklarımızı da şarj edebilme imkanını bizlere sunuyor. Ürünümüzün geri kalan tüm teknik detaylarına ve satın alma bağlantılarını aşağıdaki açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.